Merhaba, benim adım Recep Halit Tokaç. Mart iki bin yirmi bir TUS'undan temelde altmış sekiz nokta sıfır altı, klinikte altmış sekiz nokta bir puan aldım. Ee, bu videoyu çekmek istememdeki amaç, e, benim gibi TUS'a geç hazırlanmaya başlayacak arkadaşlara, e, bir, e, ön ayak, bir kaynak olsun, e, açısından, e, çekmek istedim bu videoyu. Ee, ben, e, Tus çalışmaya beşinci sınıfın sonunda karar verdim. E, aslında oldukça geç bir zaman. Ee, ve, e, bu dönemde açıkçası çok da fazla araştırmadan, e, direkt dershanelerle konuştum. Ve beni açıkçası hani en iyi karşılayan, en ciddiye alan dershanenin Tustime olduğunu görünce de TUSTime'a ka-, e, kaydolmaya karar verdim. Ee, bana, e, ellerinden gelen yardımı yaptıklarına inanıyorum açıkçası. E, rehberlik hocası Nurhak hocamız, e, bir program hazırladı bana. E, ve açıkçası kazanmamda da önemli bir, e, ön ayak oldu. Ee, beşinci sınıfın sonunda, e, kaydoldum dershane dediğim gibi ve beşinci sınıfın sonunda, e, artık da çok da fazla ders kalmamıştı geriye. E, sadece ders birkaç ders ektim. üç ya da dört tane ders aldım toplam. E, daha sonra araya, e, ufak bir, e, tatil dönemi, bir aylık falan. Ondan sonra internlük başladı zaten. İnternlük başlayınca, e, ben de offline'larla bu eksiğimi gidermeye çalıştım. Ben gerçekten, e, altıncı sınıfta başladım, e, diyebiliriz TUS'a açıkçası. Ee, ve pek çok, e, insanın, e, bu zamanlarda başladığını da görüyorum. Hani, e, o yüzden şey, ümidinizi kesmeyin açıkçası. İşte ben geç başladım, ne yapabilirim ki gibi düşüncelere asla kapılmayın. Ee, bir dört ay boyunca yaklaşık offline'larla ben, e, eksiğimi kapatmaya çalıştım. Tabii çok, e, zor stajlarım da araya girdi. O yüzden de biraz geç kaldım. E, daha sonra, e, ilk tekrarımı atmaya başladım ve Şubat'a kadar, e, yine, e, birkaç, e, zorlu stajımızın da araya girmesiyle Şubat'a kadar anca bitirebilmiştim ben, e, birinci tekrarımı. Daha sonra araya Covid girdi. İkinci tekrarıma başladığım dönemde Covid girdi ve bu dönem açıkçası beni çok kötü etkiledi. E, dört ay boyunca neredeyse hiç ders çalışamadım. E, günde bir saat, bir buçuk saat, yarım saat, e, ile, e, Covid döneminde başlamışken daha sonra on beş gün hiç ders çalışmam zamanlar dahi oldu. E, ve ancak Temmuz ayında kendimi toparlayabildim, bu dönemden çıkabildim. Ve yavaş yavaş dört saat, beş saat, altı saat şeklinde arttırarak, e, tekrar, e, düzgün bir şekilde ders çalışmaya başladım. E, bu süreçte, e, açıkçası, e, çok da zorlandım tabii. E, yoğun bir, yoğun bir şekilde ders çalışmaya başladım. E, önce ilk tekrar bitirdikten sonra ikinci tekrarı, e, Tus, tüm Tus sorularıyla birlikte at, e, tekrarladım. Daha sonra, daha sonraki tekrarımda da, e, yine normal bir tekrar yanına da, e, soruları koyarak, e, çalıştım. E, daha sonra zaten vaka kampı olsun, e, Tus kampı olsun, e, dönemi sonuçlandırdık ve altmış sekiz puan, e, aldım, e, dönemin sonucunda. E, Açıkçası e, özellikle pek çok e, insan e, denemeleri vurguluyor. E, denemelere girmenin önemini vurguluyor. E, ben denemelerden çok kaçındım açıkçası ve çok pişmanım e, başlarda denemelere girmediğime. Denemelerin ne kadar önemli olduğunu, soru çözmenin ne kadar önemli olduğunu gördükten sonra e, kendim evde denemeler alıp, e, özellikle kendi dershanemin denemelerini, Tustime denemelerini e, alıp onları e, kendim çözmeye başladım. E, çünkü ne kadar çok soruyla karşılaşırsanız o e, kitaplarda gördüğünüz ko- e, konular o kadar e, gerçek oluyor sizin için. Hani e, yapabileceğiniz hale geliyor. E, o hamlığından çıkıyor açıkçası. O yüzden e, elinizden geldiğince soru çözün. Ya deneme e, ya denemelere girerken pek çok insan şey düşünüyor. Ya şimdi kötü alsam moralim bozulacak. Arkadaşlar bozulsun. E, lütfen bozulsun. Hani sizi e, motive edecektir e, ilerleyen dönemde. E, daha sonra daha iyilerini yapacaksınız. Yavaş yavaş arttığını göreceksiniz. Bu da sizi motive edecek bir yandan da. E, tabii ki düşük puanlarla başlayacaksınız. Hiç böyle işte bilmem kaç tekrar atmadan başlamam falan e, şeyine de girmeyin. Ben o e, sorunu yaşadım açıkçası. E, o yüzden e, benim tavsiyem denemeleri çözün, soru çözün bol bol. Ee, sorular çok e, hani TUS'ta da görü- görünce zaten diyeceksiniz ki ya ben bu soruyu zaten çözmüştüm. Ee, benim başıma çok geldi bu açıkçası ve çözdüğünüz soruların acayip kalıcı olduğunu da göreceksiniz. Ee, bu açıdan da çok önemli. Ee, ve hani pek çok geç başlamama, Covid e, döneminde sorun yaşamama rağmen e, tabii geç başlamam ve Covid döneminde sorun yaşamamdan dolayı da ben e, Mart TUS'una hazırlanmaya e, karar verdim. Ee, ve, e, ve Mart TUS'una geldiğimizde de altmış sekiz puan gibi beni gayet tatmin eden bir puan almayı başardım. Ee, özellikle e, konu e, kaynak olarak da Tustime'ın e, kaynaklarını temel aldım. Ee, onun dışında tüm Tus sorularını da çözdüm. Ee, onun dışında soru bankaları da çözdüm. Ee, ancak temel kaynağım her zaman e, Tustime'dı ve e, gayet yeterli bir kaynak açıkçası. E, onu e, rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta bazen soru çözerken görüyorsunuz, ben bu soru bu soru ne diyorsunuz yani, hani böyle bir soru nasıl olabilir falan diye baktığınızda daha sonra tekrar e, kaynağından baktığınızda aslında onun yazdığını görüyorsunuz. Yani e, Tus soruları içerisinde geçerli bu. E, çözdüğünüz sorular içerisinde geçerli e, bir takım kaynaklardan. O yüzden e, açıkçası ben e, öneririm e, size de e, Tustime'ı. E, ve e, geç başlamanızda sizi kesinlikle şey yapmasın, e, rahatsız etmesin, işte yapamam gibi bir düşünce de kapılmayın. E, yapabilirsiniz eğer e, yeterli çalışmayı, yeterli özveriyi gösterirseniz. E, bu